Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Sık sık altın fiyatlarını takip ettiğinizi görüyoruz. Bazı takipçilerimiz altın fiyatlarının düşmesinden şikayetçiyken bazı takipçilerimiz ise yükselmesinden dolayı şikayetçi. Peki siz düşmesi taraftarı mısınız yoksa yükselmesi taraftarı mısınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerine fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne düşüş ile başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, gram altın mı alalım yoksa çeyrek altın mı almak daha mantıklı? Bu iki altın çeşidi arasında insanı kararsız bırakıyor. Siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1890 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1890 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3175 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3217 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6350 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6434 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 12.679 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.815 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 12.935 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.130 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 13.041 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.153 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1406 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1425 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1881 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2024 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.